Kocaeli Spor takım kaptanı Yusuf Abdioğlu, Kocaeli Spor'un Göztepe'yi 3-2 mağlup ettiği maçtan sonra maçı izleyen basın mensuplarına maçla ilgili açıklamalarda bulundu. Ya hatırlarsanız hafta içi bir konuşmuştuk. Talihsizlikler yakamızı bırakmıyordu. Yine bir talihsizlikle gol yedik. Aslında baktığımız zaman e, rakibimiz de sağda öne doğru oynayıp dönen topları alıp sadece mücadele ederek bizi yenmeye çalışıyordu. Talihsiz bir gol yedik. Sonradan içeriye geldik. Arkadaşlarımızla hep beraber konuştuk. Zaten iki hafta boyunca çok iyi çalıştık. Göztepe'yi de iyi analiz ettik aslında. Ama yine talihsiz gol yiyip girince biraz içeride moralimiz bozuktu. Dışarı çıkarken ama hep beraber kenetlendik. Biz maçı alacağız dedik. 2-0 oldu. Tabii yine bir 2-0'dan dönmek daha da zor oldu bizim için. Ama dediğim gibi Bugün bugün ne olursa olsun biz geri dönecektik. Çok güzel bir galibiyet oldu bizim için. 6 haftadır zaten takım olarak bütün takım olarak biz dolduk. Ee, bir patlama yaşamak istiyorduk. Yani bir yerde patlayacaktık belliydi. Ama yani o kadar istedik ki yani bütün olduk hafta içi inanılmazdı yani. Enerjimiz çok yüksekti. Zaten gördüyseniz sağdaki bütün arkadaşlarımızın gözünden yaşlar aktı. Çok istedik. Bu taraftarımıza armağan olsun çünkü e, onları da üzdük. Bunu biliyoruz. Bizim için zordu ama çok güzel oldu. Böyle bir galibiyet yakışırdı. Altı haftadır kazanamıyorduk. Böyle bir galibiyetten sonra da inşallah bu saatten sonra kaybetmeden Süper Lig'e çıkacağız diyor. Hatırlarsanız Tuzla maçında oyundan çıktıktan sonra kenara gidip taraftarlarımızı susturmaya çalışmıştım. Belki haddimize değil. Onlar tabii ki yani buranın insanları bu armayı çok seviyorlar. Bu arma için her şey yaparlar. Ama işte ee, biz sahanın içinde kalamayacağımızı düşündüğüm için ben gittim. Hani dedim ki maç bitsin sonradan ne yapıyorsanız yapın. Yani beni de yuvalayın yani. Eğer orada emeği vermediysen, mücadele etmediysen beni de yuvalayın. Ama maç 1-1. Bir bir. Hala hani daha üzülüyorum, çok üzülüyorum o maça. Çünkü ben yine ne olursa olsun maçı kazanacağımızı düşünüyordum. Ama böyle oldu. E, geriye bakmamamız lazım. Geçmiş geçmişte kaldı. Taraftarım bugün inanılmazdı inanılmazdı. En çok hoşuma giden şey de şey oldu. İkisi vur olduğunda biraz gitmeyin de taraftarımıza biraz gitmeyin de makara yapalım hani bunu düzgün anlamda söylüyorum. Biz de yani bizim taraftarımızla e, dalga geçiyorlardı. Orada çok zoruma gitmişti. Şimdi 3-2 oldu. Bizim taraftarımız şimdi yüklensinler.